The Independent. Güçlü bir mizah. Tanrı Öldü. Yazan Ron Currie, seslendiren Caner Erkan. Bir akşam vakti Tanrı genç bir Dinka kadını kılığında Sudan'ın Kuzey Darfur bölgesinde bir mülteci kampına geldi. İnce ve yeşil bir elbise, eski püskü deri sandaletler giymiş, halka küpeler ve siyah beyaz boncuklardan bir kolye takmıştı. Omzunda bez bir çuval taşıyordu. Çuvalın içinde ikinci bir elbise ve sorgum dolu torba ve plastik bir fincan vardı. Sağ baldırında bir yara göze çarpıyordu. Kımıl kımıl kurtçuk kümesi besleyen irin toplamış pürüzlü bir kesikti bu. Yara iki şeye yarıyordu. Çoğu cancivit baskınları sırasında bıçak darbeleriyle yaralanmış kamp sakinlerin arasında kolayca karışmasını sağlıyordu öncelikle. Ayrıca yaranın verdiği yoğun yanma hissi ve sızı, acımasız ve çok tanrılı bir bürokrasi karşısında tamamen çaresiz kaldığı mültecilerin kaderi yüzünden duyduğu suçluluk duygusunun biraz olsun hafiflemesine yardımcı oluyordu. Aslında tamamen çaresiz sayılmazdı. Tanrı'nın sorgum dolu torbası vardı elbette. Bu sorgum dolu torba bitimsizdi. Böylece tatlı tahıl tanelerini onlara bitimsiz biçimde sunabilirdi. Haftalarca böyle yapmış, kurak vadilerin arasından geçen Lol Nehri boyunca yürüyerek sorgum dağıtmış ve insanlara Thomas Mawayen adında bir çocuğu tanıyıp tanımadıklarını sormuştu. Birçoğu hayır demişti. Bazıları aldıkları yemekten dolayı minnet duyup karşılığında bir şey verme isteğiyle ona yalan söylemişti. Çocuğu da daha dün gördüklerini, kuzeye çatışmalardan uzağa doğru güneydoğu istikametine gittiğini iddia etmişlerdi. Tanrı onların gösterdiği yolları izlediğinde kendisine kılavuzluk eden nehirden de olmuş, çaresizce kaybolmuştu. Geniş daireler çizerek sık sık günler önce gördüğü bir kayaya da ağaç arasında tekrar rastlayarak dolaşmıştı. Kendisini sorgumdan mahrum bırakacak yaprak abuk subuk kökleri bir keresinde insanlar sırtlarında onu taşımaktan didiklenmiş bir deve kuşu leşinden arta kalanları yemişti. Kendi yarattığı güneşin altında acı çekiyordu. Sıcak ve koleranın etkisiyle. Midesi bulanarak cılız sarı otların üzerine yığıldı.
Elbisesi uygunsuzca yukarıya sıyrıldı ama artık aşırı su kaybetmiş olduğundan kıpırdayamıyor, üzerini bile örtemiyordu. İki vahşi aç köpek gelip etrafında geniş daireler çizerek dolaşmaya başladı Tanrı'nın. Onları kovalamak için hareket edemedi. Kurtuluşu cancevitler sayesinde oldu. Yaklaştıklarını duyan köpekler hızla kaçıştı. Ancak kıpırdayamayan Tanrı otların üzerinde yatarak at ve Land Rover sürüsünün büyük ve korkunç bir makine gibi gürültüsüyle tüm canlıları önüne katıp geçtiğini, yeri sallayarak yaklaştığını dinledi sadece. Köpeklerden cancevit, cancevitlerden ise kıpırdamaması sayesinde kurtuldu. Eğer ayağa kalkıp koşabilseydi cancevitler onu kolayca yakalayacaktı. Karşısında evrenin yaratıcısı değil de uzun zarif boyunlu, badem gözlü, ince bir Dinka kadını görselerdi eğer onu çoktan şoktan öldürürcesine defalarca tecavüz ederlerdi. Ama Tanrı, cancevitler etrafında hızla geçerken saklanmaya devam etti. Kuşlar göğe havladı. Kemirgenler yuvalarını korumak için koşturdular. Sivrisinekler ve ağustos böcekleri bile kaçıştı. Yarı otomatik silahların patlama sesleri, dizel motorların dört nala giden atların sesleri arasında yankılandı. Çatlak ve kötü nallanmış bir toynak Tanrı'nın birkaç santim ötesinde yere saplandı. Hareket edemiyordu. Sesini çıkaramadı. Sonra cancevitler geldiklerinde hızla gittiler. Arkalarında o sadakati ve sessizliği bıraktılar. Tanrı bile gerçekliğine inanamadı. Dinlendi. Kendine geldiğinde hava aydınlıktı. Ama yoğun bir çabayla yeniden hareket edebildiğini gördü. Ayağa kalktı ve cancevitlerin yolunu çiğnenmiş otlar ve yanmış kulübeler ve her çeşit ölü şeylerle dolu kuzeye doğru giden giden yolu takip etti. Lol'un kıyısına tekrar ulaştığında kendini sığ sulara attı ve ağzına gelen pislik, bok tadında aldırmadan suyu iştahla içmeye başladı. Tanrı o akşamüstü erkenden tekerlek izleriyle oyulmuş tozlu yollardan geçerek mülteci kampına geldi. Ve görünürdeki insanlara Demirhan'dı inancının altındaki tozun toprağın içerisinde oturan bir çifte yaklaştı.
Arkalarından boş bir kamp ve sazdan ve parçalanmış naylon tenteden yapılmış derme çatma kulübe kümesleri halinde duruyordu. "Kudu al," dedi. Tanrı yaşlı çifti selamlayarak, "Aç mısınız? Aç görünüyorsunuz," dedi. Adam bağdaş kurmuş sopa gibi çıplak ve eğri bacaklarının üzerinde kapanmış uyuyordu. Kadın gözlerini yavaşça kaldırdı ve evet anlamında başını salladı. Tanrı bitimsiz sorgumu ona uzattı. Kadın güneşte kurutulmuş bir et dilimi gibi kara ve buruşuk elini torbaya daldırdı ve biraz aldı. Sonra da iki eliyle so- e, sorgumu göğsüne bastırarak alçak gönüllülükle başını salladı. Minnet sözcükleri mırıldandı. "Biraz daha alın," dedi. "Biraz daha alın," dedi Tanrı. "Lütfen daha çok alın. Daha çok var," dedi Tanrı. Yaşlı kadın söyleneni tereddüt etmeden yaptı. Sorgumu yanına bıraktı. Tanrı'nın elini yakaladı ve öptü. Bu insanlara yardım etme gücünün sınırlarından utanan ve acı duyan Tanrı elini çekti. Kadın daha sonra kemikli dirseğiyle kabaca dürterek kocasını uyardı. "Git, git de onu kaynatacak su bul," dedi. "Yemeğimiz var," dedi. Duydukları karşısında gereğinden fazlasını yapmış ve mutlu olmayı öğrenmiş birinin temkinli edasıyla adam toparlandı ve ayağa kalktı. Tanrı adamın boş kampın içerisinde yavaş yavaş kaybolmasını izledi. Bu adam boş zamanlar beş yüz büyükbaş hayvan sahibiydi, dedi yaşlı kadın. Şimdi haline bak. Yaşlı bayan, acaba, dedi Tanrı, Thomas Mewayne adında birini tanıyor musunuz? on beş yaşında ama oldukça uzun boylu. Cancevitler tarafından seneler önce esir alınmıştı. Ama kaçmış. Tanımıyorum, diye cevap verdi kadın. Ama bu onun buralarda olmadığı anlamına gelmez. Burada birileri varmış gibi görünüyor, dedi Tanrı. Cancevitleri mi saldırdı yoksa? Kadın kırmızı dişten yoksun diş etlerini göstererek güldü. <laughs> Hayır, bugün değil, dedi. Bugün büyük adam burada olduğu sürece güvendeyiz, dedi.
Kim bu büyük adam? Ajak. Büyük adam. Mango gibi iri ve solgun gibi görünmeye gelir. Amerika'dan. Neredeyse orta her hafta gelir. Etrafta gezinir, gülümser, el sıkışır. Amerika'dan, evet Amerika'dan. Tanrı bu Ajak'ın kim olduğunu ve Thomas'ı bulmak için onu nasıl kullanabileceğini anlamıştı. Kadın devam etti. Yarın dönüyor. Eliyle havadan bir uçağı anlatan bir hareket yapıyorum ve cancevitler geliyor. Tanrı, şimdi nerede diye sordu. Kampın batı tarafında dedi kadın. Bu yüzden kimseler yoktu orada. Orada ahmaklar gibi dans edip şarkı söylüyorlar ve peşinden ayrılmıyorlar. Colin Powell klimalı Chevrolet Suburban arabasının içerisinde kızgın güneşten korunuyordu ve başını öne eğmiş sessizce uyudu. Telefonuyla konuştu. Dişlerinden. Üst düzeyini yetkili karşısındaki kişi de karşısında oturuyordu. Powell Lafleur marka keten ceketini kucağında tutuyordu. Gizli servis teşkilatı mensupları dışarıda Suburban etrafında bir çember oluşturmuştu. Siyah bot, haki pantolon ve yelek giymişti. Aynalı güneş gözlüğü ve kalçalarında sarkan kılıflarının içerisinde Sig Sauer P iki yüz yirmi dokuz tabancalar takılmıştı. Hepsi de elinde birer birer Heckler Koch M P beş makinalı tüfek sallıyordu. Ajanlar şarkı söyleyen, uluyan Dinka mültecilerinin gözlerini tarıyor, mini kulaklıklarla aracıya bilgi ve bazen kısa espriler yapıyordu. otuz beş derece sıcaklığa rağmen robot gibi terlemeksizin hazır oldu duruyordu. Powell küfrederek telefonu kapattı. "Söyle bakalım," dedi karşındaki yetkiliye. "Neden Beyaz Saray'daki rütbesi en düşük lanet asistan yardımcısının vekilinin yardımcısı aracısıyla mesajımı göndermek zorunda kalıyorum hep ben? Neden? Neredeyse dört senedir o güneyli beyaz orospu çocuğuyla sadece üç kere yüzde yüz konuşabildim. Hem de ikisi de boktan Noel partilerinde." "Bilmiyorum efendim," dedi. "Geçen Şubat Posta Krallığında posttan dolayı olabilir mi acaba? Ama dinleyin şimdi, bu akşamki basın toplantısı için anahtar kelimeler üzerinden geçmemiz gerekiyor." "Neden olduğunu söyleyin bana," dedi Powell. "Çünkü ben siyahım." Yetkili kararsız, yani belki de ondandır efendim dedi.
Başta bu işi alabilmeme aynı sebeptendi dedi. Diye devam etti Powell. Siyah olmam ne boktan bir durum değil mi? Siyah olduğum için bu işi alıyorum ve siyah olduğum için patronum benimle konuşuyor. Doğrusunu söylemek gerekirse efendim dedi yetkili. Siyah sizi tanımak için kullanacağım kelime olamazdı. Powell gözlerini fal taşı gibi açtı ve tekrar izlediği Samuel Jackson filmleri sayesinde mükemmelliği sert bir bakış atarak "Ya öyle mi?" dedi. Mecazi bir bok yığınının tam ortasına düştüğümü anlayan yetkili yaptığı gafı düzeltmeye çalıştı. Yani tabi tabi etnolojik olarak siyahsınız tabi efendim ama ben daha çok dış görünüşünüzü kastetmemiştim. Sevecen e, korku uyandıran kül rengi gibi ton, gece kadar siyahım ben. Göt herif! Gece kadar siyahım ben. Eliyle Subuh'un etrafındaki Dinka kalabalığını gösterdi. Dışarıdaki bu insanlar benim kardeşlerimdir dedi. Benim ailemdir dedi. Tabii ki öyleler, dedi yetkili. Özür dilerim efendim, özür dilerim. Özrün kabul edildi götlek herif. İzin verirseniz bu akşam anahtar kelimelerle dönelim efendim. Dinliyorum. Pekala, şimdi Sudan hükümetinden bizim onlara karşı tutumumuzdan bahsediyoruz. Buradaki insani durumumuzla ilgili tutumumuz için anahtar kelimeler sadece bunlarla sınırlı olmamakla birlikte istikrarlı, talep, kararlı ve cencevitler kontrol altına almak için doğru olanı yapmak için tek çözümdür. Anladım dedi Powell. Sudan hükümetleriyle ilgili anahtar kelimeler neyse sadece bunlarla sınırlı olmamakla beraber şöyle inkar, imtina, sorumluluk, militarizm, ırkçılık ve işte en büyük kozunuz efendim perdelemek. O ne demekmiş dedi. Bulandırmak ya da kafa karıştırmak. İnkar ve imtina direkt bağlanıyor. Emin olun efendim çok alkış alacak. Sen de öyle diyorsan tamamdır dedi Powell. Peki dışarıdan çıkıp hep her zamanki gibi şöyle dolaşacağım. O dağ kurusu burada o bitenlerle e, gerçekten ilgileneceğimi mi zannediyorsun? Dışarıda aniden bir kargaşa çıktı. Powell başını kaldırdı.
Ve iki ajansın o güne değin gördüğü en güzel siyahın kadının tuttuğuna şahit oldu. Ajanlar kadını Subuan'dan uzaklaştırmaya çalışıyordu. Biri elbisesinin yeşil kumaşından çekerken diğeri boynuna saldırmıştı Tanrı'nın. Durması için kesin bir talimat veriyordu. Kadın penceresinden yansımalı, kuş geçirmez, patlamaya dayanıklı camın önündeki Powell'a seslenmişti. Üçüncü bir ajan tabancasını çekmiş ve kadının başına doğrultmuş halde arbedeye katılmak üzere ilerledi. Powell, Subuan'ın kapısını yüzüne tokat gibi çarpan kuru sıcağa "Neyiniz var sizin?" diye haykırdı. "Bırakın kadını!" Kadın boynuna sarılmış ajan kolunu gevşetti ve ayrıca "Doğrusunu söylemek gerekirse Sayın Bakanım." Kızgın bir el hareketiyle Powell ajanı yanına çağırdı. "Herhalde burada yüz kadar kamerayı görmedin" diye fısıldadı. "Ve herhalde bu kadının yaralı olduğunu da görmedin. Son olarak herhalde kadının aksansız mükemmel bir İngilizce konuştuğunu da görmedin. Bu durum sana hiç garip gelmedi mi burada, aptal Güneyli?" E, e, evet Sayın Bakan, sanırım biraz garip. Öyleyse bırak kadını, bırak da konuşsun. Ajan döndü ve diğer ajanları işaret ederek yana çekildiler. Kadın pisliğin içine düşmüş çuvalını aldı ve elbisesini düzeltti. Subunağa doğru yürümeye başladı. Powell gülümsedi. "Senin için ne yapabilirim güzelim?" dedi. Say- Sayın Bakan dedi iri gözleriyle yaşlara dolan kadın. Ya, ya yardımınıza ihtiyacım var dedi. Bunu diyen Tanrı'ydı. Kitap devam edecektir arkadaşlar. Kitabın adı Tanrı Öldü. Ron Currie'nin yazmış olduğu The Independent dergisinde güçlü bir mizah olarak e, açıklanmış kitabımız. Ve The Believer bu konuyla eğlenen kitapların en eğlencesidir demiş. New York Times'ta ise Ron Currie Junior okuru yeteneğiyle şaşırtıyor demiş. The Guardian gazetesinde ise Currie metni saran hüznü uçuk kaçık e, icatlarla süslemiş demiş. E, biraz e, mizah kitabıdır arkadaşlar. E, Çağdaş edebiyatın özgün seslerinden Ron Currie, Nietschze'nin çığlığını kurguya taşıyan dördüncü bir yapıt yazmıştır. Ee, geçmiş ve geleceği birbirine bağlayan ironi yüklü öykülerden oluşan Tanrı Öldü, savaşlardan soykırımlara, cinayetlere ve intiharlara uzanıyor. Ee, tamamen bir yeraltı edebiyatı üslubunda yazılmış bir kitap. Yeraltı edebiyatta diyebiliriz açıkçası. İçerisinde çokça aykırılıklar ve ironi var. Birazcık bazı noktalarında küfürler var arkadaşlar. Ama ve lakin hep yerinde olduğunu gördüm. E, kitap güzel. E, satın alıp okursanız sizin de seveceğinize inanıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.